Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyururlar ki, bir kimse ecel yastığına başını koyduğu zaman, buradaki miadı dolmuş, artık bayatlamış, tıpkı bir çınar ağacının gümbür gümbür toprağın sinesine düştüğü gibi gümbür gümbür toprağın sinesine düşmeye müheyya hale gelmiş, müsait hale gelmiş, artık miadını doldurmuş. Davetsiz bir misafir halinde evinin kapısını çalan ecel yastığına başını koyduğu zaman Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam anlatıyor. Şeytan bütün avanelerini, akrabalarını seferber eder şeytan. Der ki, ey benim askerlerim, şu adam elli senedir, altmış senedir bir türlü namazdan ayıramadınız. Bir türlü bu adamı zekattan koparamadınız. İslami usullere göre hayatını tanzim etmekten bunu bir türlü ayıramadınız. Sabah namazına kalkmaktan bir türlü, bir türlü bunu ayıramadınız. Bu adam şimdi ölmek üzere, vefat etmek üzere. Bu adam ebediyen cennete gidecek. Son nefesinde bunun imdadına yetişin, bunun imanını çalın. Eğer bu adamın imanını çalmazsanız, ebediyen bir adamın cennete gitmesine göz yummuş olacağız. Ebediyen bir adamı cennete kaçırmış olacağız. Dikkat edin. Koşun bu adama, en kıymetli mücevherlerimi size takdim edeceğim. Bu adamın imanını çalın getirin diye şeytan bütün avanelerini, askerlerini seferber eder. Şeytanın avaneleri, askerleri ölmek üzere olan, can çekişen, sekerat halindeki olan hastanın etrafında yığılırlar. Anası kılığında, babası kılığında, amcası kılığında, dayısı kılığında, eğer hasta vefat etmek üzere olan zat, eğer kadınsa şayet kocası kılığında, en yakın akrabaları kılığında, sözünden çıkamayacağı en yakın akrabaları, en sadık dostları kılığında o hastanın etrafında otururlar. Ve hastaya dil dökmeye başlarlar. Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde ifade buyurdukları veçile mut Yahudiyen. Evvela ona Yahudi olarak ölmeyi teklif ederler. Mut Yahudiyen. Yahudi olarak ölüver. Gel sen Yahudi olarak ölüver. Şimdiye kadar haşa ve kella saçma bir dinin peşinde gittin. Saçma asılsız bir peygamberin peşinde gittin. Biz senin kötülüğünü istemeyiz, şimdi ölüyorsun. Öbür tarafta iyi olman için Yahudi dini haktır. Gel sen Yahudi olarak ölüver. Mut Yahudiyen. Yahudi olma üzerinde ısrar ederler. Yahudi olarak ölmesi üzerinde ısrar ederler. Eğer kabul ettiremezlerse, ikna edemezlerse ondan sonra mut Nasraniyen, bir de Hristiyan olarak ölüver. O halde madem Yahudi olarak ölmedin, Hristiyan olarak ölüver, yalvarırlar. Ellerinde de bir bardak su getirmişlerdir. Hastanın suya en çok muhtaç olduğu bir an, dudaklarının kuruduğu, dudaklarının çatladığı, damarlarındaki bütün su namına her şeyin çekildiği bir an. O anda şu suyu da sana ikram edeceğiz. Rahatlıkla ruhunu teslim edeceksin. Gel sen Yahudi ve Hristiyan olarak ölüver. İşte Rabbimiz Celle ve Ala Hazretlerinin az evvel okumuş olduğum ayet-i kerimesinin manası tahakkuk ediyor. يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Kelime-i şehadeti söylemiş, kelime-i tevhidi söylemiş. Fakat bunu kupkuru, kupkuru, cansız bir camit gibi bırakmamış. Kupkuru bir kelime halinde bırakmamış. Namazı kılmış, orucunu tutmuş, İslami ölçülere dikkat etmiş.
Evinin içinde İslami havanın teneffüsüne dikkat etmiş, her türlü İslami havanın içine girmiş, yasakları terk etmiş, mayın tarlasında geziyormuş gibi haramların üstüne üstüne gitmemiş, bataklıkta geziyormuş gibi zinanın, faizin, çirkefin yakın semtine uğramamış, İslam'ın nefsinde ciddi yaşamış. İşte bu kimsenin imanını Allah dünyada da ukbada da sabit kıldı. Ayet-i kerimesinin manası o anda tahakkuk ediyor. O anda Cenab-ı Hak meleklerini yere indiriyor. O kulunun imanı tehlikede. Şeytanlar anası kılığında, kocası kılığında, amcası kılığında, babası kılığında, en yakın akrabaları kılığında aldatmak üzere. O anda Allahu Teala Hazretleri hemen meleklerini indiriyor. Melekler o kimsenin imanını kurtarmak için hemen aşağı iniyorlar. O şeytanların yüzündeki maskeyi kaldırıyorlar. Anası zannettiği, babası zannettiği, kocası zannettiği, amcası zannettiği bütün şeytanların yüzündeki maskeyi kaldırınca onların karşıya, o cenazeyle, o ölmek üzere olan zatla onların çirkin yüzü karşı karşıya gelmiştir. Ve ondan sonra Allah'ın melekleri der ki, ey Allah'ın kulu, bunlar ne amcan, ne dayın, ne baban, ne kocan, ne de akrabaların. Bunlar şeytan, senin imanını çalmaya gelmiş şeytandır bunlar. Sakın bunlara imanını kaptırma. Dikkat et, sakın bunlara imanını kaptırma. İşte Allahu Teala Hazretleri melekleri vasıtasıyla İslam'ın nefsinde ciddi yaşamış kullarının imanını dünyada da ukbada da sabit kılacak. Dünyada sabit kılmasına misal budur.